Görünmez düşmanlar, gizli müttefiklere hoş geldiniz. Bugün eee, aslında modern yaşamın en sinsi yanlarından birini, adeta bir hayalet gibi hayatımıza sızan bir konuyu mercek altına alıyoruz.
Evet.
Vücudumuzdaki toksik bombardıman. Ama hani bunu söylerken aklınıza böyle devasa fabrika bacaları gelmesin, konumuz çok daha kişisel.
Çok daha yakınımızda.
İçtiğiniz suyun bir yudumunda, yediğiniz salatanın bir yaprağında, hatta yani soluduğunuz havada gizlenen sessiz tehditler var. Bunların başında da ağır metaller geliyor.
Tam olarak öyle. Arsenik, cıva, kadmiyum gibi isimler kulağa biraz böyle kimya dersi konusu gibi gelse de e, aslında farkında olmadan soframızın davetsiz misafirleri olabiliyorlar.
Evet.
Ve sorun da burada başlıyor. Görünmez oldukları için tehlikenin farkına varmamız da zorlaşıyor.
İşte bugünkü görevimiz de tam olarak bu. Bize ulaştırdığınız kaynakları didik didik ettik ve sizin için şu soruların cevaplarını aradık. Bu ağır metaller vücudumuza girdiğinde tam olarak ne yapıyor?
Hı hı.
Ve daha da önemlisi, bu toksik yükle başa çıkmak için doğanın bize sunduğu şaşırtıcı bir müttefiki, yani probiyotikleri nasıl kullanabiliriz? Amacımız bu karmaşık bilimsel konuyu sizin için hem anlaşılır hem de hayatınıza uygulayabileceğiniz pratik bilgilerle donatmak. Peki, madem konumuz bu kadar sinsi bir düşman, önce onu bir tanıyalım. Bu metaller vücudumuza nerelerden nasıl sızıyor? Sanayi atıklarından bahsetmediğimizi söyledik, o zaman bu maddeler benim tabağıma nasıl ulaşıyor?
Harika bir başlangıç noktası çünkü tehdidi somutlaştırmak önemli. Elbette endüstriyel kirlilik büyük bir faktör ama bu kirlilik toprağa ve suya karışarak besin zincirimize dahil oluyor.
Anladım.
Kaynaklarınızın altını çizdiği gibi üç ana giriş kapısı var. Solunum, deri ve en önemlisi, en yaygın olanı şey, sindirim sistemi.
Sindirim.
Örneğin, kirlenmiş yeraltı sularıyla sulanan bir tarlada yetişen sebzeler topraktaki arseniği bünyesine alabiliyor.
Hı hı.
Ya da denizlerde biriken civa, büyük balıkların dokularında birikiyor ve biz o balığı yediğimizde civayı da almış oluyoruz. Hatta bazı tahıllar ya pirinç bile yetiştirildikleri toprağa bağlı olarak kadmiyum içerebiliyor.
Yani bu bir kerelik büyük bir zehirlenme olayı değil, daha çok yıllar boyunca minik dozlarda damlaya damlaya biriken bir sorun. Bir nevi vücutta toksik bir birikim hesap açmak gibi.
Çok doğru bir benzetme. Vücudun bu metalleri atma kapasitesi sınırlı, bu yüzden de birikme eğilimindeler. Ve işin tehlikeli yanı da bu birikim.
Evet.
Vücut bu metalleri özellikle yağ dokusunda saklamayı seviyor. Bu yüzden yıllarca belirti vermeden kalıp sonra bambaşka bir sağlık sorununu tetikleyebiliyorlar.
Peki biriktiklerinde ne yapıyorlar? Asıl tahribat nerede?
İşte asıl mesele o.
Biriktiklerinde yaptıkları tahribat çok yönlü. Bağışıklık sistemini baskılıyorlar, hormonal dengeyi alt üst ediyorlar ama kaynakların en çok odaklandığı ve belki de en temel etki bağırsak mikrobiyotası üzerindeki yıkıcı rolleri.
Bağırsak mikrobiyotası.
Yani bizimle birlikte yaşayan ve sağlığımız için kritik olan o trilyonlarca mikroorganizmanın dengesini bozuyorlar.
Bir dakika, burası ilginç. Genellikle toksin denince akla doğrudan karaciğer hasarı ya da sinir sistemi sorunları gelir. Ama siz diyorsunuz ki asıl savaş alanı bağırsaklar. Yani bu ağır metaller bizim iyi bakterilerimizi mi hedef alıyor?
Kesinlikle onları adeta birer düşman askeri gibi görüp yok ediyorlar. Bu duruma bilimsel olarak disbiyozis diyoruz. Yani mikrobiyota dengesizliği.
Disbiosis.
İyi bakterilerin sayısı azalıp zararlı olanların sayısı arttığında bağırsaklardaki o hassas ekosistem çöküyor. Bu çöküş bir domino etkisi yaratıyor.
Nasıl yani?
Normalde bağırsak duvarımız sıkıca kenetlenmiş hücrelerden oluşan bir kale duvarı gibidir. Neyin kana karışıp neyin karışmayacağını kontrol eder. Ama disbiyozis bu duvarın harcını eritiyor, hücreler arasındaki bağlantıları zayıflatıyor. Sonuç, geçirgen bağırsak sendromu.
Yani o kale duvarında gedikler açılıyor ve normalde dışarıda kalması gereken şeyler kana sızmaya başlıyor.
Tam olarak bu. Sadece tam sindirilmemiş gıda parçacıkları değil, aynı zamanda toksinler ve o ağır metaller de bu gediklerden çok daha kolay bir şekilde kan dolaşımına sızıyor.
Eyvah.
Vücut da bu yabancı istilacılara karşı sürekli bir alarm durumuna geçiyor. Bu da kronik inflamasyon demek, yani vücutta sürekli devam eden düşük seviyeli bir yangı.
Hı hı.
İşte bu durum otoimmün hastalıklardan alerjilere pek çok kronik rahatsızlığın da temelini atıyor. Ağır metaller sadece birer toksin değil, vücudun savunma sistemini içeriden çökerten sessiz sabotajcılar.
Bu tablo biraz karamsar görünüyor ama sanırım kaynaklar tam da bu noktada beklenmedik bir kahramanı sahneye çıkarıyor.
Evet.
Vücudu zehirleyen bir sorunun çözümü yine vücudun içindeki başka mikroorganizmalardan geliyor, yani probiyotiklerden geliyor. Bu biyolojik bir satranç oyunu gibi.
Aynen öyle.
Hepimiz probiyotikleri dost bakteriler olarak, sindirime yardımcı olarak biliyoruz ama anlaşılan o ki görev tanımları çok daha geniş.
Burada büyüleyici olan şey de bu. Bu artık sadece bir teori ya da bir varsayım değil. Elimizdeki kaynaklar, probiyotiklerin ağır metal detoksu konusundaki rolünü destekleyen çok sayıda bilimsel kanıta işaret ediyor.
Mesela?
Özellikle hayvan modelleriyle yapılan çalışmalar çok aydınlatıcı.
Bu çalışmalarda bir grup hayvana normal diyetleri verilirken diğer gruba probiyotik takviyesi yapılıyor ve her iki grupta ağır metallere maruz bırakılıyor.
Ve sonuçlar?
Sonuçlar istisnasız bir şekilde gösteriyor ki probiyotik alan hayvanların kan ve dokularındaki toksik metal seviyeleri çok daha düşük. Dışkı analizleri de bunu doğruluyor. Metalleri vücutlarında biriktirmek yerine çok daha etkili bir şekilde dışarı atıyorlar.
Peki hayvan çalışmaları her zaman ikna edici ama insan metabolizması çok daha karmaşık olabiliyor. Bu etkinin insanlarda da geçerli olduğuna dair elimizde ne kadar güçlü kanıtlar var? Yoksa bu henüz bir teori aşamasında mı?
İşte bu en kritik soru. Ve neyse ki cevabımız var. Kaynaklarınızdaki en çarpıcı kanıt, Tanzanya'da hamile kadınlar üzerinde yapılmış bir insan çalışması.
Tanzanya'da?
Evet, bu çalışmanın yapıldığı bölge su ve topraktaki ağır metal seviyelerinin yüksekliğiyle biliniyor. Yani katılımcılar zaten risk altında. Araştırmacılar bu kadınları iki gruba ayırıyor.
Hı hı.
Bir gruba her gün probiyotiklerle zenginleştirilmiş özel bir yoğurt veriyorlar. Diğer grup ise, yani kontrol grubu, besin değeri olarak benzer ama probiyotik içermeyen tam yağlı süt tüketiyor.
Ve sanırım sonuçlar basit bir yoğurdun ne kadar büyük bir fark yaratabileceğini gösteriyor.
Hem de nasıl bir fark. Çalışmanın sonunda kan testleri yapıldığında ortaya çıkan tablo inanılmaz. Probiyotik yoğurt tüketen grubun kanındaki arsenik ve civa seviyeleri belirgin bir şekilde düşmüş.
Vay canına, düşmüş.
Sadece sabit kalmamış veya artışı yavaşlamamış, resmen azalmış. Ama daha da şaşırtıcı olanı kontrol grubunun sonuçları.
Onlarda ne olmuş?
Sadece süt içen kadınların kanındaki ağır metal seviyeleri bu süre içinde artmış.
Bir dakika, bu inanılmaz. Yani probiyotikler sadece mevcut birikimi temizlemeye yardımcı olmakla kalmıyor. Aynı zamanda yeni birikimi de engelliyor.
Aynen öyle.
Kontrol grubunun seviyesinin artması aslında o süre boyunca bile çevrelerinden toksin almaya devam ettiklerini gösteriyor.
Tam da bu. Bulguyu bu kadar önemli kılan da bu detay. Probiyotikler sadece bir temizlik ekibi gibi çalışmıyor, aynı zamanda sınırdaki bir kalkan gibi görev görüyor.
Kalkan gibi.
Vücuda giren ağır metallerin daha bağırsaklardayken emilmesini, kana karışmasını engelliyorlar. Bu, sürekli olarak düşük dozda toksine maruz kaldığımız modern dünyada inanılmaz değerli proaktif bir savunma mekanizması.
Kesinlikle.
Çalışmanın hamile kadınlar gibi hassas bir grupta yapılması da konunun ciddiyetini katlıyor. Çünkü bu toksinler plasenta yoluyla anne karnındaki bebeğe bile geçebiliyor.
Bu kalkan mekanizması aklıma kaynaklardaki bir başka ilginç detayı getirdi. Diyetle olan bağlantı.
Evet, çok önemli bir nokta.
Yüksek yağlı, işlenmiş gıdalarla beslenmenin vücuttaki ağır metal birikimini arttırdığı belirtiliyor. Herkes yüksek yağlı diyetlerin inflamasyon yaptığını konuşuyor ama ağır metallerle olan bu bağlantı yeni bir boyut.
Aradaki ilişki tam olarak nedir?
Bu önemli bir soruyu gündeme getiriyor çünkü probiyotiklerin neden bu kadar etkili olduğunu anlamamızı sağlıyor. Bağlantı iki yönlü. Birincisi, batı tipi dediğimiz yüksek yağlı ve işlenmiş gıdalarla dolu bir diyet, vücudun doğal detoksifikasyon kapasitesini, özellikle karaciğerin verimini düşürüyor.
Hmm.
İkincisi ve konumuzla daha doğrudan ilgili olanı, bu tür diyetler vücuttaki o bahsettiğimiz kronik inflamasyonu körüklüyor. İnflamasyon arttığında ne oluyordu?
Bağırsak geçirgenliği. Yani o kale duvarındaki gedikler artıyor.
Aynen öyle.
Anladım. Yani kötü bir diyet aslında savunma hattımızı sabote edip bu toksik istilacılara adeta kırmızı halı seriyor. Duvarlar zaten zayıflamış olduğu için metal partiküllerinin kana karışması ve dokularda birikmesi çok daha kolay hale geliyor.
Mükemmel özetledin. İşte probiyotikler bu noktada birden fazla cephede savaşan bir ordu gibi devreye giriyor. İlk olarak o kale duvarını onarıyorlar.
Onarıyorlar.
Bağırsak hücreleri arasındaki sıkı bağları güçlendirerek sızıntıyı, yani geçirgenliği azaltıyorlar. Bu metal partiküllerinin kan dolaşımına girmesini daha en başta zorlaştırıyor. İkinci olarak daha önce de bahsettiğimiz gibi bizzat kendileri bu toksinlere yapışıyorlar.
Mıknatıs gibi mi?
Evet, biyosorpsiyon dediğimiz bir süreçle metalleri bir mıknatıs gibi üzerlerine çekip onlarla birlikte sindirim sisteminden güvenli bir şekilde atılmalarını sağlıyorlar. Yani hem kalenin duvarlarını tamir ediyorlar hem de içeri sızmaya çalışan düşmanı yakalayıp dışarı atıyorlar.
Tamam, probiyotikler bağırsak duvarında bir nevi fedai görevi görüyor. Ama vücudun asıl detoks santrali, o büyük fabrika yani karaciğer, bütün bu olan biten karaciğerin işini nasıl etkiliyor? Ona bir yardım mı yoksa sadece farklı bir cephede mi savaşılıyor?
Bunu daha büyük resme bağlarsak aslında her şey karaciğere çıkıyor. Karaciğer vücudumuzun baş arınma tesisi. Ama bu tesisi tek başına çalışan izole bir fabrika gibi düşünmemek lazım.
Peki nasıl düşünelim?
Sağlıklı bir bağırsak sisteminden sürekli destek alması şart. Bağırsaklar ne kadar sağlamsa karaciğerin omuzlarındaki yük o kadar hafifler.
Yani bağırsakları karaciğer fabrikasına gelen ham maddenin kalitesini kontrol eden bir ön arıtma tesisi gibi düşünebiliriz.
Kesinlikle. Probiyotiklerin karaciğere olan dolaylı desteğini birkaç başlıkta toplayabiliriz. Birincisi, karaciğerin detoks için kullandığı faz bir ve faz iki dediğimiz kritik enzim sistemlerinin üretimini destekliyorlar. Bu enzimler, toksinleri zararsız hale getirip vücuttan atılabilir formlara dönüştüren işçiler gibidir.
Anladım.
İkincisi, vücudun kendi antioksidan savunma sistemini güçlendiriyorlar. Örneğin vücudun ana antioksidanı olan glutatyon gibi moleküllerin üretimini arttırıyorlar. Bu da detoks sırasında ortaya çıkan zararlı serbest radikallerin temizlenmesine yardımcı oluyor.
Ve sanırım en önemlisi Toksinlerin sürekli başa sarmasını engelliyorlar.
Evet, bu çok kritik bir nokta. Bağırsakta bulunan toksinler, eğer sistem düzgün çalışmazsa, tekrar emilerek kan dolaşımına karışabilir ve karaciğere geri dönebilir.
Bir kısır döngü gibi.
Buna enterohepatik sirkülasyon denir. Bu, karaciğer için bitmeyen bir mesai demek. Aynı toksini tekrar tekrar işlemeye çalışır. Probiyotikler, sağlıklı bir bağırsak bariyeri oluşturarak ve toksinlere bağlanarak bu geri emilim döngüsünü kırıyor.
Harika.
Kısacası, probiyotiklerle desteklenmiş bir diyet sadece bağırsakları değil, dolaylı olarak karaciğeri ve tüm detoks sistemini destekleyen bütünsel bir yaklaşım sunuyor.
Gerçekten de bütünsel bir bakış açısı. Peki, tüm bu harika bilgileri dinleyicilerimiz kendi hayatlarına nasıl uygulayabilir? Aklıma ilk gelen soru şu. Probiyotik takviyesi mi almalıyım yoksa yoğurt yemek yeterli mi? Kaynaklar bu konuda ne diyor?
Kaynaklar, takviyelerin belirli durumlarda bir seçenek olabileceğini kabul etmekle birlikte, asıl vurguyu her zaman doğal, fermente gıdalara yapıyor.
Neden peki?
Bunun birkaç sebebi var. Gıdalar tek bir tür değil, çok çeşitli dost bakteri türlerini bir arada sunar. Bu çeşitlilik mikrobiyomun zenginliği için çok önemlidir. Ayrıca bu gıdalar probiyotiklerin yanı sıra prebiyotikleri lifler, vitaminler ve enzimler gibi başka besleyici bileşenler de içerir.
Peki o zaman listenin başında neler var? Evdeki yoğurtla başlayabilir miyiz?
Kesinlikle, özellikle ev yapımı yoğurt ve kefir listenin başında geliyor. Kefir, içerdiği maya ve bakteri çeşitliliği açısından yoğurttan bile daha zengin olabilir. Sonra lahana turşusu yani sauerkraut var.
Aa evet.
Ama burada çok önemli bir not düşmek gerekiyor. Marketlerde satılan çoğu turşu gibi sirkeyle ve ısıl işlemle yapılanlardan değil, sadece tuzla fermente edilmiş, pastörize edilmemiş olanından bahsediyoruz.
Hmm, buna dikkat etmek lazım.
Etiketinde canlı kültürler içerir gibi bir ibare aramak lazım çünkü pastörizasyon o değerli probiyotikleri öldürür.
Ben bir keresinde kimchi denemiştim. Tadı oldukça yoğun ve keskin gelmişti. Herkesin damak tadına uymayabilir. Başka alternatifler var mı?
Var elbette. Kimchi, Kore mutfağının fermente lahana ve sebzelerden oluşan bir harikasıdır ve evet oldukça güçlü bir tadı vardır. Ama o yoğunluk güçlü bir fermentasyonun da işaretidir.
Doğru.
Daha hafif tatlar arayanlar için miso yani fermente soya ezmesi veya tempe, fermente soya fasulyesi keki gibi Asya kökenli ürünler iyi birer seçenek olabilir.
Ve tabii son yılların popüler içeceği kombuça var.
Kombuçada neye dikkat etmeli?
Kombuça seçerken etiket okumak çok önemli. Birçoğu fermentasyonu durdurmak ve tadını güzelleştirmek için bol miktarda şeker içerir. Mümkün olduğunca az şekerli olanları tercih etmek gerek.
Yani bu gıdaları tüketerek aslında bir taşla iki kuş vurmuş oluyoruz. Hem genel bağırsak sağlığımızı ve mikrobiyom çeşitliliğimizi arttırıyoruz, hem de spesifik olarak bu görünmez düşmanlara, yani ağır metallere karşı vücudumuzun direncini ve temizlenme kapasitesini yükseltiyoruz.
Tam olarak öyle. Bu bir nevi vücudun iç savunma ordusunu beslemek, eğitmek ve güçlendirmek gibi. Ordunuz ne kadar çeşitli, eğitimli ve güçlüyse görünmez düşmanlara karşı o kadar hazırlıklı olursunuz.
O halde toparlayacak olursak ana mesajımız şu: modern yaşam farkında olsak da olmasak da bizi sürekli olarak ağır metaller gibi görünmez tehditlere maruz bırakıyor. Bu kaçınılmaz bir gerçek.
Maalesef.
Ancak bu duruma çaresizce boyun eğmek yerine vücudumuzun kendi savunma mekanizmalarını akıllıca güçlendirebiliriz. Kaynaklarınızın gösterdiği gibi probiyotiklerle desteklenmiş sağlıklı bir bağırsak, bu görünmez düşmanlara karşı kurabileceğimiz en güçlü, en doğal savunma hatlarından birini oluşturuyor.
Kesinlikle.
Bu da fonksiyonel tıbbın temel felsefesini yansıtıyor. Sorunun belirtileriyle savaşmak yerine, soruna yol açan sistemin bütününü güçlendirerek kökten bir çözüm yaratmak.
Çok güzel özetledin. Ve belki de dinleyicilerimizi son bir düşünceyle baş başa bırakabiliriz.
Lütfen.
Kaynaklar, probiyotiklerin ağır metalleri temizlemeye yardımcı olduğunu net bir şekilde gösteriyor. Bu harika bir keşif. Peki, bağırsaklarınızdaki bu mikroskobik müttefikler, farkında bile olmadığınız başka hangi modern yaşam zorluklarına karşı sizi koruyor olabilir? Kronik stresin vücutta yarattığı hasar, işlenmiş gıdaların getirdiği yük, uyku düzensizliğinin bozduğu kimya, bu sessiz ordunun yeteneklerinin ve bizi koruduğu cephelerin belki de sadece yüzeyini kazıyoruz.